Hazreti Peygamber anlatıyor. Diyor ki Resulullah, rüyamda gördüm. Bakın ne görüyor. Acayip şeyler gördüm diyor. Ümmetimden birini azap melekleri yakalamıştı. Aldığı abdest geldi, onu zor durumdan kurtardı. Birini gördüm, kabir onu sıkıyordu. Kıldığı namazlar geldi, onu kabir azabından kurtardı. Ümmetimden birini gördüm, şeytanlar musallat olmuştu. Ettiği zikirler geldi, şeytandan onu kurtardı. Ümmetimden birini gördüm, susuzluktan dili çıkmıştı. Tuttuğu Ramazan orucu geldi, onu kurtardı. Susuzluğunu giderdi. Ümmetimden birini zulmet, karanlık sarmıştı. Yaptığı hac gelip karanlıktan çıkardı onu. Ümmetimden birini ölüm meleği gelmişti. Ana babasına yaptığı iyilikler geldi, onu ölümüne engel oldu. Kaderde öyle tecelli etti. Müminlerden birini gördüm, Müslümanlarla konuşturmuyorlardı. Herkes ondan kaçıyordu. Sıla-i Rahim geldi, ona şefaat etti. Yani bu ailesiyle, akrabalarıyla irtibatı. Peygamberlerin önüne gitmek isteyen biri vardı. Ona engel oluyorlardı. Gusül geldi, onu bana getirdi. Ateşten korunmak isteyen birine sadakası geldi, ona perde oldu. Birini zebaniler cehenneme götürürken yaptı emri bil maruf, nehi mülker geldi, onu cehennem ateşinden kurtardı. Ümmetimden biri cehennem ateşine atılmıştı. Allah korkusuyla döktü gözyaşı, gelip oradan kurtardı. Birine amel defteri solundan verilecekti. Allah korkusu geldi, onu kurtardı. Sevapları hafif gelen birine kendinden önce ölen çocukları gelip sevabını ağırlaştırdı. Cehennemin kenarında korkudan titreyen birine Allahu Teala'ya olan hüsnü zannı, Allah hakkında iyi düşüncesi geldi ve titremesi durdu. Sırattan zorla geçen biri cennete geldi. Fakat kapılar kapalıydı. Kelime-i şehadet geldi, onu cennete. Yeniden bir daha tekrar edelim. O kadar güzel ki. Değil mi? Evet, izleyicilerimiz de aynı kanaatta.
Birini gördüm, kabri onu sıkıyordu, kıldığı namazlar geldi, onu kabir azabından kurtardı. Birine şeytanlar musallat olmuştu, ettiği zikirler gelip şeytandan onu kurtardı. Birinin de susuzluktan dili çıkmıştı. Tuttuğu Ramazan gelip onun susuzluğunu giderdi. Birini zulmet sarmıştı, yaptığı hac gelip karanlıktan onu çıkardı. Birine ölüm meleği gelmişti. Ana babasına yaptığı iyilikler ölümüne engel oldu, geciktirdi. Derler ki baba anneye iyilik ömrü uzatır, işte bundan dolayı. Birini Müslümanlarla konuşturmuyorlardı. Herkes ondan uzaktı. Sıla-i Rahim geldi, ona şefaat etti. Onlarla konuştu. Peygamberlerin yanına gitmek isteyen birine engel oluyorlardı. Aldığı gusül geldi, onu alıp yanıma getirdi. Ateşten korunmak isteyen birine sadakası geldi. Onu ateşe perde oldu. Birini zebaniler alıp cehenneme götürürken yaptığı emri bil maruf ve nahi anil münker geldi, onu kurtardı. Biri cehennem ateşine atılmıştı. Allah korkusu geldi ve onu kurtardı. Birine amel defteri solundan verilirken Allah korkusu geldi, onu sağa aldı. Rabbim bütün bunları böyle tahakkuk ettirsin inşallah. Birebir inşallah o sıkıntıları yaşamadan Rabbim bize çıkış kapısı nasip eder.